Koronavirüs salgını başladığı günlerde halk marketlere, bakkallara hücum etti. Makarna satın almaya başladı. Adeta makarna depoladılar. Tarım Orman Bakanı da çıktı. Dedi ki merak etmeyin, depolarımız dolu. Türkiye'de her şey var. Türkiye bir gıda ülkesi dedi. Ama bunun böyle olmadığını biz söylemiştik. Şimdi Türkiye buğday ithal ediyor. Sıfır gümrük vergisiyle bir milyon ton buğday ithalatının kararnamesi imzalandı. Sadece buğday mı? yedi yüz bin ton arpa, yedi yüz bin ton mısır, yüz elli bin ton kuru baklagil, yüz bin ton pirinç. Evet. Demek ki Türkiye'de sıkıntı var. Söyledik. Niye sıfır gümrükle ithal ediyorsunuz? Niye başka ülkelerin çiftçilerine hala para kazandırıyorsunuz? Niye kendi çiftçimizi desteklemiyorsunuz? Buğday primi arttırılamaz mıydı? Arpada prim arttırılamaz mıydı? Pirinçte yıllardan beri on kuruş olan destekleme primi yirmi kuruşa çıkartılamaz mıydı? Neden bunlar yapılmıyor da başka ülkelerin çiftçileri aklımıza geliyor? Türkiye'de ekilmeyen elli milyon dönüm arazi var. Neden bu ürünlerin ekilmesi için özel destekler verilmiyor? Sadece yüzde yetmiş beş tohumu ucuz vermekle olmaz. O bölgelerdeki çiftçiler artık köyden kente göç ettiler. Tarlalar boş kaldı. Belki de oradaki çiftçilere üste para vermek lazım. Traktör hibe etmek lazım. Yeni bir üretim seferberliği yapmak lazım.